Evet, selamlar herkese, yeniden birlikteyiz. Garanti Emeklilikteki BES portföyünü değerlendirmeye devam ediyoruz. Artık Ağustos ayı da geride kaldı. Eylül ayı ile birlikte. Aslında geçen ay yapamamıştık. Ee, video programlarının yoğunluğundan dolayı bu aya e, sarktı maalesef ama bundan sonraki süreçte yine aylık olarak takip edeceğiz. Şu anda iki yüz yetmiş bir bin liraya gelmiş durumda bireysel emeklilikteki, garanti emeklilikteki BES sözleşmemiz ve bu sözleşme artık yedinci yılını bitiriyor, sekizinci yılına giriyor. Dolayısıyla şöyle genel bir değerlendirme yapalım ve fonların genel performansına bakalım istedim. Öncesinde bir önceki videoda ne durumdaydık aslında ona da bakmak gerekiyor. Şimdi döndüğümüz zaman bir önceki videomuz Haziran ayıydı. Çünkü Temmuz ayını yapamadık. Ağustos ayı videosunu şimdi yapıyoruz. Yani iki yüz elli dört bindeydi. O zaman sözleşmemiz şu anda iki yüz yetmiş bin bandına gelmiş durumdayız. Burada tabii çok fazla değerlendirme yapamayacağız ama ödenen toplam tutarda bir artış var. Ona dikkatinizi çekiyorum. Yani katkı payı eklemesi olmuş elli beş bin liradan şurada altmış yedi bin liraya ciddi bir katkı payı ödemesi olmuş. Bu sözleşmenin kendi standartlarına göre ciddi sayılabilecek bir katkı payı ödemesi olmuş. Bunun yanında yatırım getirisine bakalım. Bakın burada yüz altmış yedi bin lirada yatırım getirisi, yani fonlardan kazandığımız para aslında bu. Burada da yüz altmış dokuz bin liraya çıkıyor. Dolayısıyla çok ciddi bir artış olduğunu söylemek mümkün değil. Yani Haziran ayı BES portföy özetini biz Temmuz ayının başında yapıyoruz. Dolayısıyla şu anda da Eylül ayının başındayız. Yaklaşık iki ayda aşağı yukarı iki bin lira gibi bir kar etmiş. Aslında iyi de bir performans göstermediğini söylemek lazım sözleşmenin. Şimdi genel olarak bir değerlendirelim. Bugüne kadar altmış yedi bin lira ana para yatırılmış. yüz altmış dokuz bin lira kazanılmış. Devlet katkısı tarafında on altı bin yedi yüz lira devlet katkısı gelmiş. on yedi bin dört yüz lira da o fonlardan kazanılmış ve toplamda iki yüz yetmiş bir bin liraya gelmiş durumdayız. Yani bugün itibariyle aslında ayrılmak istersek stopajımız şu anda bizim yüzde on bile değil, yüzde on beş bandında. onuncu yıldan sonra yüzde ona düşecek. Eğer onuncu yıldan sonra çıkacak olursak şuradaki yüz altmış dokuz bin lira ve şuradaki on yedi bin lirayı toplayacağız. yüz yetmiş yedi bin liranın yüzde onunu alacağız. Yani karımızdan yüzde on stopaj ödeyeceğiz devlete. Gelir vergisi ödeyeceğiz. Bu hesaplamayı niye yapıyorum? Sizler de kendi sözleşmenizde bu şekilde bir hesaplama yapabilirsiniz. Şu anda devlet katkısı hak ediş oranımız zaten yüzde otuz beş gözüküyor. Dolayısıyla bunun tamamı hak ediş değil. onuncu yıldan sonra yüzde altmışa çıkacak devlet katkısı hak edişi. onuncu yıldan sonra da zaten sözleşmeyi devlet katkısı hedefiyle biraz daha yüklü ödemelerle güçlendirmek lazım. Genel itibariyle bu ayda söylenebilecekler aslında bunlar, çok fazla detay yok. Böyle durumlarda eğer portföyünüz çok iyi gitmiyorsa, her zaman iyi de gitmeyebilir. Fonlar da iyi gitmeyebilir. Hangi fonu seçerseniz seçin iyi bir kazanç elde edemeyebilirsiniz.
Dolayısıyla böyle ortamlarda ben mümkün mertebe BES yatırımcısının katkı payına odaklanması gerektiğini düşünüyorum. İmkanlar ölçüsünde belki katkı payı artırılabilir, belki devlet katkısının tamamını almak adına biraz daha ek ödemeler yapılabilir ya da vadesi bekleyen ödemeler varsa onlar yapılabilir. Bu sözleşmede de şu anda, e, bütün yılı tamamlamış durumdayız. Yani bütün yılın ödemeleri tamamlanmış durumda. Bakın burada iki bin yirmi beş yılının ödemelerini göreceksiniz. Tamamı ödenmiş durumda. Devlet katkısı tarafı boşlukta. Yani devlet katkısı gelmeyen ödemeler var. Onlar gelecek. Bir de bir de şundan bahsetmek istiyorum. Ee, bu sözleşme özelinde kendi sözleşmelerinizde de mümkün mertebe yapabilirseniz bonus aktarımları önemli bir konu. Yani kredi kartında biriken bonuslarınızı, para puanlarınızı BES sözleşmenize aktarabiliyorsunuz. Özellikle Garanti Emeklilik'te böyle bir imkan var. Diğerlerinde de var diye biliyorum ben. Kredi kartında biriken paralarınızı, ödüllerinizi buraya aktarıyorsunuz. on üç lira ise on üç lira, hiç önemli değil. Ve bunun için de devlet katkısı alıyorsunuz. Bakın şurada aslında çok küçük bir para, bonus aktarımı yedi lira elli dokuz kuruşluk bir bonus aktarımı olmuş kredi kartından. Ve bunun için de devlet, devlet katkısı ödemiş. Şurada görüyorsunuz iki virgül yirmi yedi liralık bir devlet katkısı gözüküyor. Şimdi bunu görünce arkadaşlar hocam fon dağılımınızı gördük falan <laughs> demesinler. Fon dağılımımız bu eski fon dağılımı. Dolayısıyla, e, şu an için bir geçerliliği yok. Zaten o tarihlerde fon dağılımını ben de, e, açıklıyordum, anlatıyordum. Fakat, e, artık son dönemde çok fazla insanlar bizi modelleyerek bizim fon dağılımımızı yapınca ve her günde sormaya başlayınca bundan vazgeçmiştik. Dolayısıyla güncelde yine ben riskli fonlarda olduğumu söyleyebilirim. Hisse senedi ve, e, özellikle kıymetli madenler gibi altın, döviz, altın, gümüş gibi, e, yatırımları barındırıyoruz portföyde ama doğrudan şu fon demem, e, çok doğru olmuyor sizin açınızdan. Çünkü herkesin burada bireysel emeklilikte hikayesi farklı, yaşı farklı, emekliliğe kaç yıl kaldığı konusu farklı. O yüzden herkes kendi, e, yatırım planını kendisi yapmalı ama fon konusunda sorun yaşıyorsanız zaten, e, katıl butonlarından bize ulaşabiliyorsunuz. Ayrıca, e, model portföy videolarımız var. Yani videolar bölümünden kanalın içerisinde model portföy videoları var. O model portföydeki fonlardan tercih ediyorum ben de. Çünkü beğendiğim fonlar zaten onlar. Dolayısıyla o fonlar üzerinden bir portföy oluşturduğumu söyleyebilirim. Şimdi geçtiğimiz ayda, yani Ağustos ayında nasıl bir fon performansı gördük son bir ayda, biraz da bunlara bakalım istiyorum.
Zirvede AGESA'nın enerji sektörü değişken fonu var yedi kırk altı ama bu fonlar maalesef işleme başlamadığı için bir anlamı yok. Yani yatırımcı sayısı sıfır zaten. İsterse yüzde yüz getirsin. Sadece getiri yazabiliyor orada. Bir anlamı yok. Bunun yanında özellikle gümüş fonu, bakın kıymetli madenler fonu, bunlar ön plana çıktı. Ağustos ayı içerisinde O K S tarafında da agresif fonlar öndeydi. Bunları söyleyebiliyoruz. Genel olarak hisse senetleri açısından çok iyi bir ay olmadı. Ama çok kötü olduğu da söylenemez. Temasız hisse senedi fonları tarafında yine getiriler yazıldı. Yani yüzde birkaç puan da olsa getiri yazıldı. Negatif tarafta çok fazla fonumuz yok. Bu güzel bir şey. Yani zarar ettiren emeklilik fonunun olmaması çok güzel. Bir iki tane burada işte eksi dört virgül yirmi üç yazmış H D I FIBA'nın dengeli değişken grup emeklilik planı o da. Dolayısıyla grup emeklilik fonu dolayısıyla çok da herkesi etkileyeceğini düşünmüyorum. A V R tarafında yine, e, bir hayal kırıklığı vardı yabancı teknoloji sektörü tarafında. E, bu anlamda maalesef A V R bekleneni verememeye devam ediyor. A B D aynı şekilde bir altmış üçte kaldı. E, umarım onlar da bir an evvel toparlarlar. Bunun yanında devlet katkısı tarafına da bakmak gerekiyor bir aylık süreçte. Yani yatırdığımız o, e, yüz liralara devletin yatırdığı yüzde otuzlar ne durumdaydı? O tarafta açıkçası yüzümüzün güldüğünü söylemek mümkün. E, yüzde dörtten başlıyor devlet katkısı fonları, aşağıya doğru sıralanıyor. E, benim de, e, burada garanti emeklilikteki sözleşmede Garanti Emeklilik devlet katkısı fonu, yani faizli olan fonu görüyoruz burada. O ay içerisinde, yani Ağustos ayı içerisinde yüzde üç virgül otuz beşlik getiri yapmış ancak son bir ay, yani ben bu videoyu çektikten otuz gün öncesini baz aldığınızda eksi bir otuz dokuzda, yani, e, nötre yakın, e, yatay bir seyir olduğunu görüyoruz ama son bir yılda yüzde yirmi ikilik kar yapmış devlet katkısı fonu. Biraz da faizli taraftaki fonlara bakmak gerekiyor. Yani faizsiz devlet katkısı fonlarına, düzeltiyorum, faizsiz devlet katkısı fonlarına bakmak gerekiyor. Onun için de katılım katkı tarafına geliyoruz. Orada da güzel bir ortam var. Ancak bereketin bir elli altı ile diğerlerine göre zayıf kaldığını görüyoruz. Burada negatif ve pozitif ayrışan emeklilik şirketlere çok dikkat etmek gerekiyor bence. Özellikle uzun vadeli bu ayrışma devam ediyorsa belki orada sözleşmeyi taşıyabilirsiniz. Başka bir emeklilik şirketine bunu düşünebilirsiniz. Özellikle beşinci yıldan sonra bu yapılabilir bir şey. Herhangi bir komisyon ödemeden aktarım yapabilirsiniz bireysel emeklilik sözleşmenizi. Yani Türkiye Hayat'tan tutuyorum, Garanti'ye geçebilirsiniz. Allianz'dan Aksa'ya geçebilirsiniz. beşinci yıldan sonra, ikinci yıldan sonra yapıyorsunuz ama beşinci yıldan sonra herhangi bir komisyon ödemeden, bir kesinti olmadan olması daha güzel oluyor. Genel itibariyle bu şekildeydi. Ağustos ayında para piyasası fonlarına da bakalım. Orada da hala getiri imkanı devam ediyor. yüzde üç buçuktan başlıyor en kötü performans.
yüzde dörde kadar gidiyor. Ancak bu Eylül ayı içerisinde artık haftaya bir faiz indirimi gelebilir Merkez Bankası'ndan. Ama orada da yine e, kısıtlı bir indirim olmasını ben bekliyorum. Dolayısıyla para piyasası fonlarının hala bu yıl için güçlü kalmaya devam edeceğini düşünüyorum. Özellikle bireysel emeklilikte emekliliğe çok az süre kalanlar, B E S'ten çıkmak isteyenler, yakın zamanda ayrılacağım ben hocam diyenler için son derece makul. Burada sadece dolar T L riski aldığınızı unutmamanız gerekiyor. Genel itibariyle Ağustos ayını böyle geride bıraktık. Dediğim gibi e, portföyünüz ileriye gitmeyebilir. Fonlar iyi bir e, getiri yaz, yazamayabilirler. Burada önemli olan sizin aydan aya kenara koyduğunuz rakamlar, katkı payları. Lütfen buna odaklanın. Şu an sözleşmenizde elli bin lira para varsa kısa süre içerisinde onu yüz bin liraya nasıl yapabiliriz? Biz nasıl portföyü biraz destekleyebiliriz? yüz bin lira varsa beş yüz bin lira, beş yüz bin lira varsa bir milyon T L hedefine doğru hep birlikte yürümeye devam edelim. Lütfen karamsarlığa kapılmayın. Piyasalar kötü gider, iyi gider. Ancak uzun vadede tasarruf eden mutlaka her zaman kazanacaktır. Ve işte bugünlük de bu kadardı.